Ben Fisun Yılmaz. Herkese sağlıklı, mutlu günler diliyorum.
Yiyeceklerin bozulmadan saklanabilmesi, mevsimi dışında meyve ve sebzelere rahatlıkla ulaşabilmemiz için elimiz ayağımız olan derin donduruculara hepimiz kendimizce bir şeyler yedekliyoruz. Ama geçenlerde araştırırken rastladığım öyle şeyler var ki dondurucuya koymak hiç aklıma gelmezdi. Bakalım siz şimdiye kadar bunları denediniz mi? Bana en ilginç gelen gıdaların arasında yumurta geliyor. Yumurtalar bir kaba kırıldıktan sonra bir tutam tuz eklenerek hafifçe karıştırılıyor ve buz kalıplarına yerleştiriliyor. Ve uzun süre dondurucuda bozulmadan kalabiliyor. Bir diğer ürün ise fındık. Ne gerek var demeyin. Eğer elinizde fazla miktarda fındık varsa biliyoruz ki fındık çok çabuk acılaşabiliyor. Bu yüzden kilitli poşetlere koyarak dondurucuda uzun süre saklayabiliyorsunuz. Cipsler de paketlerini açtığınız ve hepsini bitiremediğiniz anda hemen bayatlıyorlar. Ama kalan cipsleri hava almayacak bir şekilde plastik dondurucu poşetlerine koyarak dondurucuda muhafaza edebiliyoruz. Maydanoz, nane gibi çabuk bozulan yeşillikleri de doğrayıp zeytinyağı ile karıştırdıktan sonra buz kalıplarında muhafaza edebiliriz. Buz kalıplarında dondurarak saklayabileceğimiz başka bir şey de tereyağı ve margarin. Dondurduktan sonra kilitli poşetlere alıp uzun süre muhafaza edebiliriz. Salçanın da çok çabuk küflenmesinden dolayı yine buz kalıplarında dondurup küp küp yaptıktan sonra kilitli poşetlere almak uzun süre rahatça kullanmamızı sağlayacaktır. Kalan ve bayatlamasını istemediğiniz kek, krep, kurabiye gibi tatlıları da dondurucuda saklayabilir, çözdürdükten sonra sanki yeni yapılmış gibi tüketebilirsiniz.
Evet, bugünlük de bu kadar. Başka bir ya bunları biliyor musunuz videosunda buluşmak dileğiyle. Hoş kalın, hoşça kalın ve kanalıma abone olmayı unutmayın.